Avusturya'da aşırı sağın yenilgiye uğraması Avrupa'da umut kıvılcımlarını yeniden alevlendirdi. AB ve göçmen karşıtı söylemleriyle bilinen Norbert Hofer'ın az bir farkla da olsa yenilgiye uğraması Avrupa'nın farklı ülkelerinde sevinçle karşılandı. Hofer'ın Cumhurbaşkanı olup olmayacağı ve olayların nasıl şekilleneceğinin pek bir önemi yok. Bu sadece hedefimize ulaşmakta bir dönüm noktası. Bence bu tüm Avrupa için bir dönüm noktası. Çok mutluyuz. Avrupa'da aşırı sağın son zaferi Hollanda'da yapılan Ukrayna referandumunda yaşanmıştı. Hollanda Nisan ayında Ukrayna'yı Avrupa'ya yaklaştırma amacıyla hazırlanan ortaklık anlaşmasını referanduma götürerek %60 oyla reddetmişti. Hollandalı aşırı sağcılar Ukrayna ile ilişkilerin önemli olmadığını ve aslında AB'ye ders vermek istediklerini belirtmişti. Avrupa'daki sağ partilerin hedefleri ortak. Mülteciler sınır dışı edilsin, Avrupa Birliği'nden vazgeçilsin ve İslam yasaklansın. Almanya'da Müslüman karşıtı Pegida hareketi günden güne güç kazandı. Almanya için Alternatif Partisi AfD ise seçim kampanyalarında İslam'ın anayasaya aykırı sayılması gerektiğini savundu. AfD yakın zamanda bölgesel parlamento seçiminde 3. sırada yer almıştı.
Bei der Wahlbeteiligung auf bis zu über 70% in Rheinland-Pfalz.
C'est un mouvement européen, mais avec néanmoins un certain nombre d'éléments à souligner.
Bu altı çizilmesi gereken bazı hassasiyetlere sahip tüm Avrupa'da var olan bir hareket.
C'est qui concerne plus le centre et le nord de l'Europe.
Daha çok Orta ve Kuzey Avrupa'da görülürken İspanya, Portekiz ve İtalya'da pek yaygın değil.
En revanche, l'Espagne, le Portugal, l'Italie sont relativement épargnés. Certes, en Italie et même en Grèce, Aube et la Ligue du Nord, mais c'est sans commune mesure avec le poids de partis comme le FPÖ, de partis comme le Front National, du Parti populaire danois ou des vrais Finlandais.
İtalya'da hatta Yunanistan'da Altın Şafak ve Kuzey Ligi bulunuyor ancak Avusturya Özgürlük Partisi ve Ulusal Cephe, Danimarka Halk Partisi, Gerçek Finliler Partisi kadar güçlü değiller. Paris saldırılarından sonra güvenlik korkusu yaşayan Fransızlarsa çareyi Le Pen'in partisi Ulusal Cephe'ye yönelmekte buldu. Uzun bir süredir zirveyi zorlayan Ulusal Cephe bölge seçimlerinde büyük zafer elde etti ancak Hollande'un saldırıların ardından aldığı aşırı sert önlemler Sosyalist Cephe'nin büyük hezimet yaşamasını engelleyerek siyasi depremin önüne geçti.